Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı Sıla Türkoğlu'ndan yeni bir videoyla yine sizlerle beraber. Özel hayatından güzel görüntüler paylaşan güzeller güzel oyuncumuzun muhteşem karelerini ve dizi oyun çekimleri sırasında paylaştıkları en özel kamera arkası setten görüntüleri, oyunculuğuyla her zaman seçilen ve güzelliğiyle, başarılı oyunculuğuyla muhteşem hayran kitlesi toplayan güzel oyuncumuz Sıla Türkoğlu'nun muhteşem görüntülerinin devamını izlemek istiyorsanız kanalımı izleyip destek olmaya devam edip abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı da unutmayın. En güzel görüntülerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.